Keyfin ve Kahyası'na hoş geldiniz.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet.
Bugün elimde gördüğünüz iki muhteşem kitap yorumuyla geldim. Aslında şey, beni izleyenler bilir ki şey yapacaktım. Önce birinciyi bitirip hani unutmadan bunun yorumunu çekecektim. Sonra bunu bitirince tekrar bununkini çekecektim ama dayanamadım. İkinci kitaba öyle bir açlıkla başladım ki dedim ki seriyi bitirince toplu bir video çekelim. <laughs> Şöyle ki öncelikle kitabın yazarı Duru Mavi'ye buradan koca kalp gönderiyorum. Muhteşem bir şey yazmış. Ve bu kitabı benim aklıma sokan en yakın arkadaşım, dostum, kardeşim Öznur'a da koca bir teşekkür ediyorum. Çünkü kitap evrenini çok sevdim. Daha doğrusu kitap evreni diyebileceğimiz bir evreni yok. Hani ağır bir fantastik değil. Ee, öncelikle şöyle başlayayım. Bir spoil olmadan konuşayım. Sonra spoiler kısmı zaten konuşuruz. Öncelikle ilk kitap Kanlı Ay Maher. İkinci kitap Kanlı Ay Kayıp Melek. İlk kitapta beş kişi işte Fransa'nın en yüksek dağına tırmanmaya gidiyorlar. Daha doğrusu kamp yapacaklar. Ana kadın karakterimiz e, Pera Mihrimah Kaya. E, onun en yakın arkadaşı Günce. Pera'nın nişanlısı Nikolas. Nikolas'ın en yakın arkadaşı Nick. Günce de Nick'ten hoşlanıyor. Ve e, Nikolas'la Pera yaklaşık olarak iki yıldır mı ne nişanlılar. Sonrasında şey, e, bunlar Günce e, ve Pera Nikolas ve Nick'in yanına gittiğinde Nick'in yanında bir kadın görüyorlar. Alice. Alice de Nick'in eski sevgilisi. Ama Nick'le şu an Günce birbirinden hoşlanıyorlar. Neyse. Alice yani beşinci karakter olarak geliyor kitaba. Sonra bunların e, şöyle bir şey oluyor. Nikolas'la e, kampa çıkıyorlar daha. Orada her yer kar zaten. Ve Nikolas'la Alice tartışıyor. Bunu da Pera görüyor ve hani bunlar niye tartışıyor olarak düşünüyor. Bunlar e, oturuyorlar beş kişi, akşam yemeğini yiyip şarap içiyorlar falan. Sonrasında Alice bir anda sinirlenip kayboluyor. Böyle kalkıyor kaçıyor. Millet dur diyor, durmuyor, gidiyor. Sonra Nikolas'la Nick de bu kızın peşinden gidiyor. Günce ile Pera ikisi tek kalıyor. Sonra dört tane iri yarı adam bunların yanına geliyor. Ve bunlara garip sorular soruyorlar. İşte kaç günlük yiyeceğiniz var? Ee, Tırmanış ekipmanınız var mı? Vesaire vesaire soru soruyorlar. Sonrasında bunlar gitmelerini istiyor onlardan. İlk başta zaten kabul etmiyorlar. Sonra e, gelen dört adam da Ante, ana erkek karakterimiz. Becky, e, Ante ile aynı soydan, aynı kandan. Talar ve Sesir. Talar ve Sesir iki kardeşler, ikizler sanırım. E, Talar Sesir'den yana şey diyor, hani o bir kalp hastası falan diyor. Pera'da kalmalarına izin veriyor. Aslında şey düşünüyor aklında zaten Nicholas'la Nick gelecek. Hani onlar gelince gönderirler düşünüyor. Ama tabii ki de öyle olmuyor. Sonrasında olayları okuyoruz. Şimdi biraz daha hani çok spoiler vermeyeceğim ama yine biraz daha spoiler kısmına geçiyorum. Bu dört erkek karakterin oraya geliş amacı var. Ve bu amacı sayfalar sonrasında öğreniyoruz. Bunların amacı aslında söylemeyeceğim. <laughs> Yani şöyle denilebilir aslında. Aslında zirveye çıkmak istiyorlar. Ve bu dört adam aydan gelmiş. Yani bildiğimiz aydan gelmişler. <laughs> doksan dokuz e, kadın, doksan dokuz erkek. Ve bunlar birbirleriyle eşmi, eşleşmişler. E, ve bunların şeyini okuyoruz aslında bakarsanız. E, neden hani böyle bir eşleştirme olmuş vesaire. Bunları tabii ikinci kitapta okuyoruz daha. İlk kitapta daha çok dağdan kurtulmaya çalışıyorlar. Talar ve Sesir çok acımasızlar. Sonrasında Ante ile Pera arasında bir çekim oluyor. Şey diyeceksiniz bu arada, hani Pera'nın nişanlısı var nasıl olur falan.
Nikolas Allah belanı versin.
Yani Nicholas'ın iyiliğinin yanında yatan bir kötülüğü öğreniyoruz. Ve şok geçirdim yani. Beklemiyordum. Nicholas iyi bir adammış gibi gelmişti bana. Hatta şey, çok şaşırmıştım. Hani nasıl olur bunların, hani Ante ile nasıl olacaklar ki? Nicholas var falan. Sonrasında Nicholas'ın gerçeğini öğreniyoruz. Ve zaten Pera hiçbir zaman Nicholas'a aşık değil. Sadece doğru bir insan olduğunu düşünüyor. Ve o yüzden de hayatında, yani onu seviyor ama ona aşık değil gibi düşünün. Saygı duydukları bir ilişki. Bu arada Pera'nın babası Adanalı, annesi Fransız hanımefendisi diyeyim. Pera Fransa'da büyümüş. Adana'ya çok gidip gelmiyorlarmış. Ama sonrasında e, Adana'da bir süreçleri oluyor falan. Bu dört adam iki kıza, Günce ve Pera'ya şu soruyu soruyor. Hani hanginiz bakirsiniz? Bunlar da tabii ki de şaşırıyor. Ne diyorsun sen falan diye. Sonrasında aslında altında yatan sebepleri öğreniyoruz. Ve kitabın sonunda Ante ve Pera arasında bir şey gerçekleşiyor. Ve bu gerçekleşen aslında en başından belli amaçları oymuş. Ee, ve Pera Ante'yi unutamıyor yani. Sonunda Ante'nin öldüğünü düşünüyor. Çünkü Ante gökyüzüne yükseliyor. Ve Pera'yı buluyorlar. Zirvede Pera kurtuluyor. Sonrasında olaylar olaylar okuyoruz. Yani o kadar kurgu şu an aklımda dönüyor ki. Çok güzeldi. <laughs> İkinci kitabı da anlatayım. Sonra kitap yorumuna geçeceğim. İkinci kitapta da Pera olayın üzerinden iki yıl geçmiş oluyor. Ve e, bu arada <laughs> ilk kitapta o kadar insan kaybediyoruz ki. Gerçekten on kişiden yazarın bir Reels videosunu görmüştüm. on kişiden sekiz karakteri öldürüyor. <laughs> Çok fazla insan ölüyor. E, ikinci kitapta ise Pera'nın psikolojisi bozulmuş. Yani sonuçta dağda kaçırılıyor. Ve hayatında yapmayacağı şeyleri görüyor ve yapıyor. İnanmıyor da kendi yaptıklarına falan. Son karşında olan şeyleri de hani fantastik şeyler olduğu için şey düşünüyor. Ne yapıyorum ben? <laughs>
Peracığım. Üzülme kekim.
Sonrasında annesiyle babasının bir evlilik yıl dönümü daveti var. Bu arada Adana'ya taşınmışlar. Ee, hani Pera'nın aklı dağılsın diye. Çünkü zaten halihazırda Fransa'da oturuyorlarmış. Adana'ya taşınıyorlar ve orada annesiyle babası her yıl evlilik yıl dönümünü kutluyorlar. Ve onu kutlarken biri tarafından bir kolye veriliyor Pera'ya. Tanımadığı bir tarafından. Diyor ki hani bunu tak. Pera bunu takıyor ve e, Ay'a giden yolculuğu başlıyor. Sonrasında Ay'a gidiyor. Ay'da da Pera kayıp melek. E, hatta ilk kitapta Ante falan söylüyor bu hani Ulu Seplin'in kayıp meleği falan diye. Bu doksan dokuz kadın doksan dokuz erkek şöyle. Bunlar eşleşmişler ama e, Seplin yani soyluların başı olan Seplin'in e, meleği kayıp. Bunu kim eşleştirdi derseniz şöyle. Neden kayıp ya da neden dünyada mesela Pera? Şöyle, Pera'nın annesi işlenmemesi gereken bir suç işliyor ve Pera e, günahın tohumu olarak anılıyor. O yüzden de Pera dünyada doğuyor ve dünyada kayıp melek olarak kalıyor. Sonrasında ise e, Annesi tekrar Ay'a dönüyor ve suçunu çekiyor. Yani yok ortada, annesini hiçbir zaman okumuyoruz ya da görmüyoruz. Annesi cehennemde gitmiş e, günah olarak. Ve e, sadece Ulu Sevgili'nin kayıp meleği ve annesinin bu işlediği günah yüzünden de e, Ay'a bir kasvet, bir şey çökmüş. Yani gökyüzü denen bir şey yok. Hava bir anda aydınlanıyor, bir anda kararıyor falan. Gökyüzü denen bir şeyleri yok. Bundan dolayı da Pera aslında hiç tanımadığı annesinin günahı yüzünden ortada oluyor. Ve bunun şeyini çekiyor hep. Zorluğunu çekiyor. Yani daha önceki hayatında çekmiyor da Ay'daki yolculuğunda. Ay'daki yolculuğu kısa sürüyor aslında. Şöyle ki sonrasında orada Ante ile karşılaşıyor. Aslında Ante ölmemiş. Yani biz birinci kitabın sonunda öldü gibi düşünüyoruz. Ama gökyüzüne yükseliyor. Sonrasında oradaki yolculuklarını okuyoruz. Ay yani ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar beğendim ki bu kurguyu. Kitap şey diyebiliriz bu arada. Fantastik, günümüzde geçiyor. doksan dokuz erkek ve doksan dokuz kadın arasından bir kadın ve bir erkek bir günah işliyor. Ve bu günahın e, şeyi olarak erkek tarafı Sesir ve Talar. E, kız tarafı olarak da Beki ve e, Anti gönderiliyor dünyaya. Ve üç tılsım ve bir bakir kadına ihtiyaçları var. Sebeplerini zaten öğreniyoruz sonrasında da. <coughs> Ve e, hani hangi taraf tılsımla bakir kadını getirirse karşılığında onların tarafı kurtulacak oluyor. Ya kadın ya erkek, ikisinden biri. Sonrasında dediğim gibi şeyleri, olaylar okuyoruz. Kitap yorumuna geleceğim. <laughs> Şöyle ki aslında bir erkeğin varabileceği max karizma Ante'dir. Hem böyle şey sert, dışarıya sert. Ama Pera'ya o kadar iyi davranıyor ki anlatamam size. Resmen tebessümle okuduğum bir karakterdi. Ve sürekli bir şey olduğunda şey demesi, senin için değer. Onun dışında Pera'nın başına gelenler, yani Pera gerçekten güçlü bir insan. Şeyin dışında bu arada, fantastiklik dışında da yani daha başında kaçırılıyorsunuz falan. Böyle aksiyon on numaraydı. İkinci kitabın sonunda Ee, bir özel bölüm var ama çok kısa tutulmuş. Yani kesinlikle o son iki bölüm on bölüm olurdu. Çünkü mesela şeyi merak ediyorum. Buralar spoiler. Ee, Ante'nin hatırlama sürecini merak ediyorum. Hatırlamıyor çünkü yaşadıklarını dinliyor Pera'dan. Bu süreci çok merak ediyorum. Onun dışında hani orada neler yaşamış bilmiyoruz. Biri onun mum heykelini çevirmiş, okey, ama orada ayda ne oluyor? O diğer doksan dokuz kadın doksan dokuz erkekten kalanlarına ne oluyor? Hepsi mi yanıp kül oluyor falan? Bunları bilmiyoruz. Onları mesela merak ediyordum ve bu doksan dokuz eşleşmeyi karıştırıyorlar. Yani karıştırmışlar aslında falan filan. Gerçek soylunun Ante olduğunu falan öğreniyoruz. Bunu mesela neden yapmış yapan kişi? Hani bu bir takım soru işaretleri takıldı aklıma. Onun dışında kesinlikle mükemmel bir kurguydu. Mükemmeldi. Okuyun. Sonunda bir şey oluyor. O kadar tatlı ki böyle spoiler vermek istemediğim için anlatmıyorum. Ama çok tatlıydı. Yani çok, hem çok tatlı hem çok gerilimli hem çok aksiyonlu hem çok fantastik olmayı nasıl becerdi kurgu bilmiyorum ama çok iyiydi. Ve Ulu Seblin. Ulu da demek istemiyorum ama e, Seblin şey e, bir hareketine kadar beni güldürüyordu. Hani böyle şey geliyordu bana. Acıyordum ona <laughs> aynı zamanda ama şey de diyordum, ne komik adam falan. Ayda bu arada Pera'nın eşleşmesi gereken kişi olarak biliyoruz Seblin'i. Bir hareketinden sonra Seblin'i böyle karşıma geçse boğardım. O kadar sinir oldum ki anlatamam. Ve hani o harekete kadar o kadar da kötü bir insan olduğunu düşünmüyordum. Ama sonra öyle şeyler yapıyor ki şok oluyoruz. Yani söyleyeceğim o kadar şey var ama şu an hiçbiri dilimden çıkmıyor gibi geliyor. Ya alıntılar da çok güzeldi bu arada. Ante'nin söyledikleri. Pera'nın hissiyatını zaten okuyoruz. Ante'nin söyledikleri de tuzu biberi oluyor. Eğer e, yani fantastik kitaplara yeni başlayacaksanız ve böyle çok hani fantastik büyüler, öğeler olmasın istiyorsanız bu seri tam size göre. Yani kesinlikle okuyun. Böyle hem ağır bir dili yok. Sadece şey mesela şey konusunda biraz rahatsız olduğumu söyleyebilirim. Kelimeler. Yani eski Türkçe'de kullanılan kelimeler fazla kullanmış yazar ya da betimlemelerde. Böyle şey, ne okudum ben diye. Hani bir birkaç yerde normalde hani eski kelimeleri bilirim, öyle bilmediğim şeyler değil ama birkaç yerde arama motorundan baktım. O konuda eleştiriyorum. Onun dışında Dediğim gibi yazara buradan bolca kalp. Çok beğendim kitabı. Sorunuz olursa yorumlarda zaten belirtirsiniz. Bilmiyorum nasıl konuştum, ne konuştuğum hakkında da hiçbir fikrim yok. Ve bir an önce kitap e, tazeyken videosunu çekmek istedim. Şimdi yorumuna gireceğim. E, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Yani biraz karışık anlattığımın farkındayım. Kendinize çok iyi bakın. Kitaplarla kalın. Gününüz çok güzel geçsin. Görüşürüz.